Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı Mustafa Bastırmacı, iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının ilk yarısını tamamlayarak iki haftalık tatile çıkan öğretmen ve öğrencilere güzel bir tatil geçirmelerini diledi.
Dün itibarıyla başlamış olan yarı yıl tatilinin tüm öğretmen camiamıza, öğrencilerimize, velilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bastırmacı kabinede gerçekleşen revizyonun ardından yeni Milli Eğitim Bakanı'yla ve iktidarla ilgili eğitim camiası için beklentilerini şöyle dile getirdi.
Önümüzdeki süreç itibariyle anayasa değişikliklerinde inşallah yeni bakanın alacağı kararlarla öğretmenlerimizin özlük hakları ile ilgili e, bu konuda çalışmalarını yapacağı, haksızlığa meydan vermeden tekrar atamalarını yapacağı, yapılacağı ve ailelerinin tekrar birleştirilmesi için alınacak kararlara inşallah önümüzdeki dönem itibarıyla e, A K P hükümetinden bekliyoruz.
Yaklaşan seçimler için çalışmalarının başladığını söyleyen Kahramanmaraş Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mustafa Bastırmacı konuşmasını şöyle sürdürdü.
Kahramanmaraş Milliyetçi Hareket Partisi olarak yirmi beş Ocak iki bin on üç tarihinde Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'in Söğüt ilçemizde seçim, belediye seçim startını vermesi, adayımızı açıklaması ve Türkiye'deki tüm teşkilatlarımızla birlikte iki bin on dörtte belediye seçimlerinin yapılacağını ve bunun için de hazırlıklarımızın başladığını ben kamuoyuyla paylaşmak isterim. Önümüzdeki süreç itibariyle de teşkilatlarımız olarak bizler de il istişaresi toplantısı yapılarak, e, ve çalışmalarımızın devam ettiğini,